Buyurun. Tamam.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nce Gezici Dijital Mamografi Cihazı Alımı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ihale olarak yapılan ihalemize tek istekli teklif vermiştir. Tempo Sağlık Hizmetleri Anonim Şirketi. İsteklinin teklifini açıyoruz. İsteklinin bu iş için teklifi 4 milyon 20 bin Türk Lirası. Uygun diyoruz teklifine. Geçici teminat mektubu sunmuş, miktarına yeterli diyoruz, uygun diyoruz. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz, var ve bilgilerin doldurulmuş olduğunu gördük. İhalemize teklif veren isteklinin teklifini başarılı açtık. İdaremiz bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet 4 milyon 495 bin Türk Lirasıdır. Katılımcıya teşekkür ederiz.